Herkese yepyeni bir videodan selam. Kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ege ile markete geldik. Yine bir market alışverişiyle başlatıyorum vlogu. Yeni bir market bulduk. Gapgros diye bir market. Oraya geldik. Geçenki vlogumda da alışverişimizi burada yapmıştık hatta. Selam ver.
Merhaba.
Bugün yüksek sesle konuşacak mısın?
Evet, bugün beni duyabileceksiniz. Evet, Ramazan ayı geliyor. Ramazan şerbeti yine çıktı. Benim olmazsa olmazım.
Ramazan şerbeti. Doktor Oetker'in şöyle çikolata parçalı pudingini alıyorum. Bir de şöyle çikolata sosu alayım. Belki pasta falan yaparım. Bulunsun evde.
Ve bugün evden çıkmadan dedik ki diyete mi başlasak?
Ya evet, başlayacağız zaten. Dikkat edeceğiz ama yani pasta falan yaparsam ya da misafir gelirse bulunsun evde.
Yani.
O yüzden.
Bir tane soda alır mısın arkandan?
Soda evde vardı ama gerçi yok, bitmek üzere.
Soda her türlü tüketilen bir şey.
Evet, bitmek üzere, alalım. Bir tane soda aldık.
Bu sadece bir soda değil. <clears throat> Bu bir Beypazarı soda.
Hangisini alayım yumurta?
on beşli ya da otuzlu al, fark etmez.
on beşte alıyorum.
Tamam.
Herhalde kırık değildir.
Yok ya, bunlar iyi korunuyor.
Değil mi? Yumurta aldık on beşli.
Tabii geliriz. Ben sürerek gelirim. Sen önden git.
Bunu da şöyle koyayım.
Bir adet manuka çanta. Zeytin falan. Peynir zeytin.
Evet, buraya geçelim. Izgara zeytin alalım. Ben ızgara zeytin çok seviyorum kahvaltıda. Şunların tadına bakalım. Hangisi daha çok tercih ediliyor?
En çok bu da tercih edilir ama yine de tadına bak.
Onu da bakalım. Güzel. Sence diyeceğim de sen bakmadın tadına.
Yani.
Baktırabilirler.
Karıştırabilir miyiz?
Karıştırın sonra.
Tamam, o zaman ikisinden karışık olsun.
Toplam ne kadar?
Karar veremeyince ikizler Burcu. Küçük yoğurt alacağım. Böyle çok büyük almıyorum bunları. Çünkü unutuyoruz, bazen bozuluyor. O yüzden şöyle Sütaş'ın kaymaksız küçük yoğurdunu aldım. Tarihine de hemen bakalım. Ee, buradan bir de beyaz peynir alacağız. Nerede peynirler? Şöyle bir tane Pınar'ın labne peynirini alacağım. Labnelerin pe- tarihleri daha uzun sanırım. Sütaş'ın şöyle süzme peynirini alacağım. Süzme peyniri ben çok seviyorum. Yani beyaz peynirden daha çok seviyorum. Abur cubur almadan çıkamayız. Ege dursa ben durmuyorum.
<laughs> Önümü kesiyor.
Ay ama vallahi bugün akşam film, dizi falan izlemeyi düşünüyoruz. Birkaç bir şey alalım yani. Iskrem değil mi bu? Iskrem alalım. Ee, hanımeller de güzel oluyor. Hanımeller alalım.
En sevdiğim bisküvi. Bir zamanlar bunun Eti'nindi sanırım ya da Ülker'indi. Aynı bu Eti kakaolu gibi şeyi vardı. İçinde çikolata parçacıkları olanı. Aynı tat bu. Bunun içinde çikolata parçacıkları var. Mükemmeldi ya. Onu kaldırdılar.
Ona denk gelmedim ama
Ya Eti'nindi ya Ülker'indi.
ama bunu şey hep sütün içine koyar yerdim sabahları.
Bunu ben de bunu hep severim ama bir de bunun gibi bir şey daha vardı ama yok o. Bir de şey vardı. Ülker'in e, çikolatalı tartı. Tartolet mi? Tart. Tarttı. Şöyle.
Bilmiyorum.
Büyüktü hatta, böyle bir beyaz bir kutusu vardı. Bilenleriniz var mı? Benim sevdiğim her şeyi kaldırdılar ya. O da Ülker'indi sanırım.
Bana diyordun ya damak zevkimiz hiç uyuşmuyor diye.
Evet.
Demek ki çoğu insanla uyuşmuyorsun.
<laughs> Hayır. Hayır canım, ne alaka? Hayır. Bak Bumbo, Bumbo muydu?
<laughs> Bumbo.
Şey, ayıcıklar. Onları da kaldırmışlardı. Bir ara geri çıkardılar. Demek ki benim gibi sevenler varmış.
Mesela ben bugün şu popkeklerin e, tuzlu karamellisini yedim. Ve çok güzeldi. Bu Napoliten'in de var ya tuzlu karamellisi.
Onu beğeniyorum.
İşte onun gibiydi.
Onu seviyorum. Şundan bir paket daha alayım.
Al. Kendi istediklerinden iki tane, benimkilerden bir tane.
<laughs> Ya hayır. E al sen de bir tane daha al. Bu ne? Ne?
Şey McVitie's'le. Evet, yine aldı başını gidiyor. Yine ben market arabası sürüyorum.
Ne alsak başka ya?
Biz geçen de yine Lupo aldık. Nereye gitti o?
Ya ben bunu çok sevdim ya. Burada tavuk yok. Ee, tavuk göğsü alacaktım ama yok. İstediğimiz kaşarı da bulamadık burada. O yüzden şimdi hemen başka bir markete geçeceğiz. Normalde hep içimin e, laktozsuz sütünü alıyordum. Bu sefer Sütaş'ı denemek istiyorum. Şöyle Sütaş'ın laktozsuz sütünü alıyorum. Bir tane tarihine de bakalım.
Tarihi.
Haziran. Bir tane domates salçası alabilir miyim? <laughs>
Bak şimdi bütün standı nasıl yıkıyorum.
Bakalım tarihine. Uy. Şu anda burada başka marka yok. O yüzden bir denemek istiyorum. Bir şans veriyorum. Yani ne olacak ki? Tamamdır. Şimdi de groseriye geldik. Eksiklerimizi buradan alacağız. Orada tavuk yoktu. Yani tavuk göğsü yoktu. Kaşar istediğim marka yoktu. Evet. Şöyle mi alsam dilimlenmiş ya? Ya da bu daha mı mantıklı? Tamam, şöyle Sütaş'ın tost peynirini alacağım. Şöyle bir tane Mehmet Efendi Türk kahvesi alıyorum. Sepet almadık, Ege elinde tutacakmış. <laughs> Çünkü çok fazla bir şey almayacağız. O yüzden Ege elinde tutuyor. Bir tane tavuk göğsü alacağız.
Evet abla.
Tamam.
Tamam, şöyle tarihine de bakayım. Bir tane avokado aldım. Şöyle poşete koydum. Ege sepet aldı sonunda çünkü birazcık da yeşillik alacağız. Buranın yeşillikleri taze oluyor. O yüzden buradan alabilirim. Mantar alayım mı? Tarihine bakayım. Yok, iyi bence değil mi? Şöyle domates aldım.
Bence de.
Bir tane iceberg marul aldım. Bir tane marul aldım. Salata yaparız yarın yemeğin yanına. Salata yaparım. Ton balığı var.
Salatalık alacağım mı?
Tamam, dur. Salatalık arayayım. Çok almayalım.
Aynen yeter o ya.
Tamam, salatalık, domates, marul.
Onu tarttırmamız lazım.
Tamam. Bunları da mı tartacağım? Ekmek almamıştık. Carrefour'a gideriz diye düşündük ama oraya da geçmedik. Şöyle tam buğday ekmek alacağız. Ee, Arbella'nın şöyle tagliatelle makarnasını alacağım. Bir de şöyle Pastavilla'nın fırın makarnasını aldım. Aldım. üç yüz elli lira oldu.
Tamam. Eskiden poşet başı yüz otuz liraydı. Sonra yüz elli oldu, yüz seksen oldu.
Ha.
iki yüz yirmi oldu. Şimdi iki yüz elli lira.
Ee, iki markete gittik. Toplamda yedi yüz lira mı harcadık?
Evet.
Aynen, ikisi de orada, burada üç yüz, ora üç yüz doksan tuttu. Burası da üç yüz elli tuttu. yedi yüz kırk lira harcadık. Yani aslında bakarsanız çok da bir şey almadık arkadaşlar. Ama gerçekten her şeyin fiyatı o kadar pahalı, o kadar arttı ki her markete gidişimizde aldığımız şey azalıyor ama aldığımız e, tutar artıyor. Ne olacak böyle bilmiyorum. Ve tekrardan selam. Eve geldik şimdi. Hemen şöyle yemeğe başlıyorum. Pratik bir şeyler hazırlayayım istedim. O yüzden şöyle e, barbunya yapacağım arkadaşlar. Yanına da pilav yapacağım. Barbunya'ya ben havuç koyuyorum. Güzel oluyor bence. Koymayanlar da var sanırım. Ben bir tane soğan koyuyorum barbunyaya. Şöyle soğanları dörde bölüyorum. Bunun içine atıyorum. Bunu gerçekten aşırı seviyorum. Çok pratik bir şey. Bu tencereyi kullanacağım. Bu arada bana bu tencereleri çok soruyorsunuz arkadaşlar. Bu tencereden ben inanılmaz memnunum. Asla yanmıyor ve yapışmıyor ve böyle makineye bilmiyorum atabilirsiniz muhtemelen ama ben pek fazla atmamayı tercih ediyorum. Zaten böyle bu tencereyi yıkaması bile o kadar keyifli ki içinde ne yaparsanız yapın yanmıyor ve yapışmıyor. Çok pratik bir şekilde yıkanıyor. Şöyle yarım çay bardağı Zeytinyağı ekliyorum. Hemen havuçlarımı ekliyorum. Şöyle bir tane havuç doğramıştım. Şöyle birazcık çevirdim. Hemen sonrasında barbunyalarımı ekliyorum. Biraz salça ekliyorum. beş yemek kaşığı da konserve domates ekliyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey duydum. Bu konserve domatesleri, şimdi mesela ben bunu açtım ve böyle yarım kaldı ya. Bunu birkaç gün içinde tüketmemiz gerekiyormuş. Yoksa çok tehlikeli olabiliyormuş. Bunu bilmiyordum. Yani tabii ki böyle bir on beş yirmi gün sonra zaten tüketilmez ama yani üstünde bir küf bir şey olmasa bile bir an önce tüketmek gerekiyormuş. Yani en fazla iki gün sonrasında kullanmayın diyorlar. Bundan dolayı zehirlenen insanlar olmuş. Yarın da yine bu tarz bir yemek yaparım. Bunu da kullanırım. üç su bardağı da su ekliyorum. Pilava geçelim. Pilav tencerem makina, makinedaydı, kirliydi. Çıkardım ve yıkadım. Şöyle tereyağı koydum. Biraz da sıvı yağ ekleyeceğim. Bulgur pilavı yapıyorum bu arada. Bulguru yıkamıştım. Salataya geçiyorum. Salata için şöyle marul, havuç da rendeleyeceğim. Şöyle bir tane büyük bir havuç alalım. Biber alalım. Domates. Ve şöyle iki tane de yine biber. Şöyle güzel bir salata yapalım.
Salatalar için şöyle birazcık daha sirke ekleyeceğim. Sirkeli suda böyle bekleteceğim biraz. Salatayı da yaptım. Sadece yağ, tuz ve nar ekşisini falan daha sonra koyacağım. Yemeklerimiz de burada. Aslında barbunyanın yanına salata yapılmaz ama Ege belki barbunya yemeyebilirmiş. Ondan dolayı ona da böyle bulgur pilavı, salata ve yoğurt koyarız diye düşündüm. Diyette çünkü. E, ton balığı koyacağım bu arada salataya. Şöyle birazcık zeytinyağı koyuyorum. Çok koymayacağım çünkü ton balığının da yağı var. Ton balığının nar ekşisi dökülür mü bilmiyorum ama olur bence ya. Niye olmasın? Yepyeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Misafirimiz geliyor bugün. Gizem, Erkan ve Pelin geliyorlar. Güzel bir iftar sofrası hazırlayacağım. Bugün Ramazan'ın üçüncü günü. Bu arada ana yemeğimiz kıymalı lazanya. Lazanya yapıyorum. E, lazanyanın yanına pilav olmaz diye bu sefer pilav yapmayacağım. Çorba olarak da genelde ben fix hep böyle domates çorbası yapıyordum. Bu sefer mercimek çorbası yapacağım. E, meze olarak da humus, tarator, belki böyle ufak tefek değişiklikler olabilir. Ama şeyi kesin yapacağım. E, kabak, fırında kabak yapacağım. Üzerine yoğurtla falan. Onu kesin yapacağım. Rus salatası kesin yapacağım. E, tarator mu, humus mu ya da ikisi mi, onda tam karar veremedim. Ona birlikte bakarız. Evet, e, önce şöyle her şeyi hazırladım ben, malzemelerimi. Bir tane havuç kullanacağım. Domates salçası kullanacağım. Domates konserve. Burada yaklaşık olarak altı yüz gram civarında kıyma var bu arada arkadaşlar. Şöyle iki tane de orta boy soğan alıyorum. Ee, şöyle üç yüz gramı dana, üç yüz gramı da yaklaşık üç yüz gram gelir diye düşünüyorum bu koyun. Ee, lazanyanın içini hazırlıyoruz bu arada.
Ay tipime bakar mısınız? Ağlıyorum resmen. Soğanı daha doğramadım yalnız. Sadece kabuklarını soydum ve halime bakın. <laughs> Şöyle bu tencereyi kullanacağım. Şöyle üç yüz gram dana kıymamı ekliyorum. Yaklaşık olarak yine bir üç yüz gram civarında koyun kıymam var. Onu da ekliyorum. Bu önce biraz kavrulsun, sonra soğanları ekleyeceğim. İki tane orta boy soğan rendelemiştim. Onu da hemen ekliyorum. Kıymayı böyle çok fazla kavurmadım. Hafif pembeleşti. Sonra hemen soğanları ekledim. Ee, soğanla birlikte kavrulacak çünkü. Böyle bir beş altı dakika kadar ikisi birlikte kavrulacak. Sonra da küp küp doğradığım havuçları ekleyeceğim. Bu küp küp doğradığım bir tane havucumu ekliyorum. Hemen şöyle iki yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. üç yemek kaşığı zeytinyağı. E, tarifte üç tane domates diyor. Ben şöyle göz kararı dökeceğim arkadaşlar. Tuz koymamıştım. Şöyle bir e, çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Sirke koyacağım arkadaşlar. Bende şu anda beyaz sirke var. Daha bir yemek kaşığı oldu. Şöyle ağzını da kapatalım. Şöyle üç tane kabağı alıyorum. E, fırında kabak yapacağım arkadaşlar bunlarla. Önce bunları yıkayalım. Kabakları böyle tam soymayacağım. Daha güzel oluyor. Hem görüntü olarak güzel oluyor hem de tadı daha güzel oluyor. Böyle çok şu şekilde.
Şimdi fırına koyacağım kabaklarımın üzerinde böyle birazcık zeytinyağı gezdiriyorum. Yeter bence. Tuz ekliyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Şuradan hemen bir adet eldiven alıp karıştıracağım şimdi bunu. Şimdi şöyle elimle karıştıracağım. Fırına koyacağım bunu hemen. Zaten soğuk servis edilen bir meze. Sırada Rus salatası var. Şöyle Heinz'ın mayonezini aldım. Ee, garnitür. Biraz ay zeytinyağı ne alaka, zeytinyağı yok. Süzme yoğurt. Bunu ben şöyle süzgeçten geçireceğim. Garnitürün tamamını ekliyorum. Mayonez sıkıyorum. Süzme yoğurt koyuyorum. Aa, kornişon turşusunu unuttum. Normalde ben bunun içine kornişon da koyuyordum. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bu sefer de böyle olsun. Şimdi ben bunu direkt hazır bir şekilde dolaba koyacağım. Ee, tekrar tekrar uğraşmak istemiyorum çünkü. Böyle daha pratik oluyor. Ee, bu arada Gizem bu tabaklarda e, yemek istedi. Ee, bir ara konuşuyorduk. Bana dedi o Mikasa oradan aldığım beyaz tabaklarla servis <laughs> yap dedi. O yüzden bugün bunları kullanacağım. O büyük yemek takımımı çıkarmıyorum. Şöyle bunu streçleyeceğim de biraz bulaşacak ama yapacak bir şey yok. Şu kabakları hemen fırına koymak istiyorum. Fırın bayağı ısındı. Havuç tarator da yapacağım. Benim vazgeçilmezim. Bu kez yapmayayım dedim ama yine yapıyorum arkadaşlar. Şuraya ceviz, ay cevizleri diyorum. Şuraya şöyle havuçları alacağım. Şöyle iki diş sarımsak ekleyeceğim kavrulurken. Hatta bence bir diş bile yeterli olur mu dedim. Bir diş daha ekleyelim.
Şunu da üstüne koyarız. Burada mercimek çorbasına geçiyorum arkadaşlar. Şöyle mercimekleri e, yıkıyorum. Biraz böyle beklesin. Burada da havucumuz hazır. Bayağı zaten yok oldu. Cevizle ve sarımsakla bu şekilde kavurdum. Şimdi yoğurt koyacağım. Sonra mercimek çorbası için şöyle bir tane havuç kullanacağım. Şöyle bölelim havuçları. Patates kullanacağım. Doğradım zaten hepsini. Çorba için bu tencereyi kullanacağım. Mercimekleri yıkamıştım zaten. Şöyle ekliyorum hemen. Mercimekleri koyduktan sonra şöyle malzemeleri de ekliyorum. Havuç, patates, soğan. Şöyle e, malzemelerin üstünü kapatacak şekilde tencerenin de böyle yarısını geçecek şekilde su ekliyorum. Malzemelerin üstü kapandı. Taratoru şöyle buna ekliyorum. Dediğim gibi tekrar tekrar uğraşmamak adına. Bu arada mutfakta bir sıkıntı oldu. Ee, boru su kaçırıyor. O yüzden her yer ıslandı. Hatta kuruttum ama e, bulaşık falan şu anda yıka, bulaşık falan şu anda yıkayamıyorum. Ege geldi şimdi bakacak. Bakar mısınız? Lavabonun içindeki havuç şeyleri falan oraya gitmiş. Cık, İnanmıyorum. Şöyle makineyi falan da çektik. Çünkü makineye su gelirse sıkıntı olur diye. Gerçekten bugünü mü buldu yani bu da? <laughs> Ben şöyle mercimek çorbasını blenderdan geçiriyorum. Şimdi beşamel sosa geçiyorum lazanya için. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağı koyacağım. Zaten bu bir yemek kaşığına denk gelir. Şu an mutfağın halini görseniz şok olursunuz. Az önce anlattığım gibi su akıtıyor lavabo. iki yemek kaşığı un ekliyorum. Unu ve tereyağını kavuruyorum. Böyle bir litre süt ekleyeceğim.
Mavi vanayı çevir dediğimde.
Evet. Şimdi lazanyaya başlıyorum. Ee, öncesinde şöyle altına kıyma koyacağım. Ee, şöyle Barilla'nın lazanyasını kullanacağım. Şimdi tabanı hazır. Şöyle önce yatay koyuyorum. Şuranın boş kalmaması için şuraya da bir parça koyuyorum. Bir yatay, bir dikey gideceğiz. Bu kat bu şekilde.
Masayı bu şekilde hazırladım. Yapacağım bir sürü şey vardı. Humus falan da yapacaktım ama yetiştiremedim biliyorsunuz. Muslukta sıkıntı oldu. Lavabo su doldu. Ege ile saatlerce onunla uğraştık. E, tarator yaptım. Şöyle salata, e, Rus salatası ve fırında kabak. Hoş geldiniz.
Hello. Hoş bulduk.
Peki bu ne? <laughs>
Benim kadar hediye getirmiş adamlar.
Büyük hediyeleri sevmeyiz. Küçük olması lazım.
Şu an gerçekten şoktayım yalnız. İnanmıyorum.
İnşallah beğenirsin. Çok çabaladık bu tablo için.
Yani ta- Ay.
Tablo olduğunu anladın artık zaten yani.
Anladım.
Erkan da gelip de söyledi.
Sanırım tam şuraya.
Bir kere yanlış geldi. Bir kere boyutu yanlış geldi.
Öyle mi? Ay inanmıyorum.
Değil.
Hazırlanamadım tam olarak, halime bakın. Şimdi Gizem'in tablosunu açacağım. Gerçekten tablo almış tam da buraya yani. Çok mutlu oldum şu an. Hemen açmak istiyorum.
İnşallah güzel olur.
Hani bilmiyorum.
Bakacağım ne olacak. İnşallah.
Evet arkadaşlar, Gizem tablo almış. Zaten hani tahmin ettim aslında. Hani insan büyük hediye alır da bu kadar da büyük alır mı Gizem? Çok oldum şu an. Çok merak ediyorum. Yeah.
Aa,
Çok güzel.
mükemmel yalnız.
Gözüküyor mu? Nasıl görünüyor?
Evet. Gayet güzel.
Harika değil mi? Tabii ben tam olarak bak Ege sen bunu tut, ben karşıdan bakayım ama ben tahmin ediyorum. Tam olarak istediğim tablo. Ben soyut bir şey istiyordum zaten buraya. Böyle içinde hafif goldlar falan olan.
Bırak bırak.
Bayıldım. Teşekkür ederim.
Ne bileyim ben.
Teşekkür ederiz Gizem.
Şurada çok güzel değil mi?
Bence gayet hoş.
Şuraya tutalım.
Şöyle bir tutun, çok merak ediyorum.
Kamerayı böyle çevir.
Bırak bir.
Biraz şey suç ortağım vardı, net ölçü almış olabilirim
Oradan biraz.
Kim?
biraz.
Hah, bak tam.
Sen biliyor muydun?
Tam olmadı mı ama dediğim
Tam
Sen biliyor
gibi.
oldu.
muydun? Ben de bakmak istiyorum.
Modeli falan hiçbir şey görmemişti. Ölçü sordum sadece.
Aynen, ben ölçü verdim sadece.
Gizem şu, tutabilir misin?
<laughs>
Gizem şeyi
Bu arada dokusu...
Benim keyfim yerinde.
açsana. Dur bir dakika dur. Apliği aç.
Tamam. Bu arada dokusu müthiş.
Nereden açılıyor?
Tam karşında.
Ee, yağlı boya. Ve benim istediğim tarzda böyle içinde hafif goldlar var.
Aç aç.
Soyut bir tablo. Çok iyi duruyor ya.
Filan. Şimdi kargoya götüreceğim, geri göndereceğim. Arabaya sığmıyor.
Oo.
Pınar ablayla araba. <laughs> Arka koltuklar. Ya ben de ben.
Bu kadar büyük bir hediyeye gerek yoktu ama.
Aslı.
Allah'ım sayıkladım.
Efendim.
Bak canım.
Ben terlik verdim mi size?
Evet.
Ben de
Bu arada çorba çok katılaşmış, koyulaşmış. Onu biraz
daha iyi.
Aslı.
sıcak. Çorbaları da koydum zaten, mercimek çorbası yapmıştım. Afiyet olsun.
Teşekkür, Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Eline sağlık.
Afiyet olsun. <laughs> Verebilirim.
Evet, lazanyamız var.
Bir tık şey kenarları kuru olmuş.
Sen yemeğini.
Tekrardan herkese selam. Ee, videoya bir kapanış yapmadığımı fark ettim ve hemen kamerayı açtım. Ee, bu videoyu kapatacağım. Böyle misafir hazırlıkları ve market alışverişini içeren bir vlog oldu bu. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.